Merhaba arkadaşlar, ben Savaş ve bugün sizlerle birlikte hmm, Piano Tiles oynayacağız. Arkadaş, Piano Tiles, Piano Tiles iki bu arada bu. Arkadaşlar, uzun zamandır video çekmememin sebebi e, benim telefonum elimde değildi. Çünkü e, şeydeydi. Neydi o? Heh, tamirdeydi. Telefonun ön ekranı hep gitmişti. Onun için biz de servise falan verdik. İşte yaptılar telefonu sağ olsunlar. Muhammed Yıl video atmış onlar. Ben atılmamıştım o yüzden. Neyse, bu arada ben de oyuna başladım hemen. Söylemeden. <laughs> Görmüşsünüzdür gerçi. Hop. Sesini açmadım ben bunun ya. Dur. Öldüm zaten. Açalım. Hop. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Durdurma şansımız da yok. Fazla açtım. Ee, arkadaşlar bu arada bir de şey, yılbaşı müziği var mı ona bakalım da. Bakalım, aha, doğum günün kutlu olsun. Happy birthday. Arkadaşlar bazılarınız biliyordur bu arada bu şeyi, oyunu. Mobilden. Benim telefonum Samsung olduğu için Samsung'a indirdim işte. Belki başka telefonlara indirilir. Şarkıyı batırdım. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın bu arada. Görüşlerinizi bildirmek için yorum da yapabilirsiniz. Hop. Nerede? Heh. Ay. Bakalım başka, bakalım başka. Jingle Bells. <laughs> Aa, yapamadım. Aha, telefon ters döndü. Neyse arkadaşlar, diğer başka oyunlarım da var tabii ki. Ee, onu Piano Tiles iki var, Cola Switch var, Kafa Topu var, Simsimi var, Mini Milita var, Fature Fight var, Traffic Rider var, N B A Live var, Minecraft P var, Minecraft P Türkçe ama var. on yedi nokta sıfır nokta bir galiba bu arada. Simsimi ile atışalım bana. Bakalım. Neyse arkadaşlar, burayı konuşmayı kaldır diye. Heh, merhaba dedi. Öncelikle böyle bir şey yapalım. Güzel konuşalım. Ne? Ne lan? Ne? Aba. Yazdım. Sonunda. Ya git ya, istemiyorum işte, istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Bana ne, bana ne, bana ne. Arkadaşlar bu arada ekranımın arkası güzel mi? Hmm. Merhaba yazdım. Sana da merhaba salak Emine memleketin Ardahan'ı çocuğun var. Koçan Yunus ailecek soğuk. Ne diyor lan bu? Dur lan, R M M yazdım. Neyse. Ne ara kanki olduk. Ne bileyim, öyle demek geldi. Tamam. Ne yapayım? Yemek yiyorum. Ben video... Dur lan. Akıllı merhametli. Ne diyor lan bu? Ben video çekiyorum. Video ne lan? Ha, neyse anladı. Çek. Tamam. Dur lan. Tamam. Ünlü oldun ya. Ünlü oldun.
Hande Doğan Demir en muhteşem oyuncu, eğer sevmiyorsan kıskanıyorsun demektir. Ha ha mal sakin, sevmediğini söyleme yoksa beyinsiz olduğunu anlarım. Ne laf atıyorsun? Ne laf atıyorsun lan? Atıyorsun. İyi konuşuyorum. İyi konuşuyorum. Hop. Özür dilerim abi, Sanem yengeye selamlar. Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun mal? Kes lan oç. Sana annene küfür ettin. Ben de sana ettim. Ben de sana dedim mi? Pardon, yücelerin yücesi Ulu efendim, sizin sizin için kallem, kellemi bile uçururum. O kadara gerek yok diyelim, çıkalım. Şey yapalım şimdi, konuşma kaldır, sil. Şimdi ne yapalım bakalım ne var. Ay. Ay. Adam sevgili düzenleyeceğim ben. Hadi. Hop. Arkadaşlar bu arada M R P Türk yamayı, Türkçe yamayı göstereyim. Böyle. Böyle başlıyor. Arkadaşlar facecam'de video çekmem için bu, bu videoya güzel bir like gelir mi? Hadi. Arkadaşlar neyse, bu arada videonun dur lan sürümüne bakacaktım. Hop. Sürümü arkadaşlar on yedi sıfır nokta on yedi nokta sıfır nokta bir sürümü Türkçe ama. Ardından bakalım bir tane de normal vardı, o kaç sürümü. Din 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 din. Bu da sıfır nokta on yedi nokta sıfır nokta bir. Allah Allah.
Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı yani like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi bildirmek için yorum yapmayı unutmayın. Bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.